Merhabalar, 8 Mayıs 2023. Aşılarımın son durumlarını göstereyim dedim. Bizim Hikmet var. Hikmet'e dedim ki Hikmet, armut kalemlerinden getir de aşı yapalım. Hikmet de sağ olsun <laughs> armut kalemlerinin içerisine elma kalemi de karıştırmış. Bu elma. Elma aşısı. Alt tarafı armut. Güya biz bu kalemi elma zannediyorduk. Daha doğrusu hızlı hızlı yapacağım diye bilemedim. Dikkatli bakmadım. Bu altı armut, üstü elma ve çiçek açıyor aşı. Hikmet'in azizliğine uğradık. Kalleş Hikmet. <laughs> Bu da elma. Bu da elma, bu da çiçekte, tomurcukta. Bu da açacak yakında. Altı bunun da armut. Altı armut, üstü elma. Bunun da aynı. Altı armut, üstü elma. Ve de çiçek açıyor. Buradaki aşılarım hep bütün patladı zaten, tuttu. Şu geçen yılki armut aşım. Ankara armutu bu. Böyle komple böyle aşıladım. Aşı var burada. Hepsini aşıladım. Her yıl aşı yapıyorum buraya. Ondan sonra dağıtıyorum. Arkadaşlara veriyorum. Eşe dosta veriyorum. Şu Napolyon aşım. İyi patlattılar maşallah. Bu yine Napolyon. Bu da güzel patlattı. Bu kiraz. Bunu buradan aşılamıştım. Buradan aşı yaptım. Yaklaşık bu 2 yıllık bir aşım. 2 yıl oldu buna. Yukarıyı kestim ki alt daha sağlam olsun diye. Altı bir sağlamlaştırsın. Şimdi ne meyvesi ne boyu lazım onun bana. Altın sağlamlaması lazım. Bu beyaz kiraz, sarı kiraz. Bu da güzel patlattı.
Bu da burası Napolyon. Kırmızı, şu beyaz. Şu da beyaz kiraz. Diğer yukarılarda da bir sürü aşılarım var. Bademleri öyle aşıladım. Bademler aşılı. Şuradaki kiraz, aşağı tarafı yabani, yabani ağaç. Üst tarafı kiraz aşı. Bunu zaten söylemiştim. Ayva. Üstü armut. Bunun altı ayva, üstü armut. Anası da bu. Arka tarafta çok aşım var. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.